Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Hello Neighbor'ın ilk resmi sürümü olan Hello Neighbor Alpha 1 oynayacağız. Bu Hello Neighbor'ın ilk resmi sürümü. Normalde daha eskileri var ama onları internet üzerinden indirmeniz gerekiyor. Evet. Bu kadar eski sürecin içinde adam bile yok. Başladık. Turn off the electric. Electric activated. Ben bu sürümü bilmediğim için pek ya oynadım da hiç şey yapmadım. Mesela anahtarı bile fail alıyormuşuz. Normal sürümlerde E ile alıyorduk. Ben bir sensitivity'yi düşüreyim. Arkadaşlar ayarlar bile yok. Bu ne ya? Check the inside. İçeriği kontrol et. Sensitivity ayarlama yok oyunda. Check the inside. Okay. Ettim. Move the stuff inside. Okay. Türkçe yok tabii ki de. İlk sürüm. 2014 diye hatırlıyorum. Bu sürüm. Böyle başlıyor. İşte bize basit görevler veriyor oyunu öğretmek için. Take a nap. Sabah olsun. Akşam gözüyle iş yapılmaz. Şimdi burada kağıt yok oldu tabii ki de. Hello Neighbor'ın ilk sürümü işte böyle gözüküyordu. Bayağı nostaljik. Şimdi bir ama kovalama sesi çok şey, yüksek sesli. Onu söyleyeyim. Bakın şimdi. Nerede? Neighbor çok agresif bunda. O ne lan? Garip bir resim. Atlayamasak geberiyoruz. Zaten bunu full sürümden de biliyorsunuz. İkinci bölümde var. Bak öldük mesela. Şimdi bir rüya görüyoruz herhalde. Evet. Bu hikayenin başlangıç oyunu işte. Kaza yaptı. Ama bunda da Garten of Banban 20 çok uzun animasyonlar var. Hello Neighbor'ın full sürümünde daha şey. Hello Neighbor'ın ilk atası. Zil falan var aslında. Daha gerçekçi. Daha kötü. İnsanlar bunu beğenmemiş çünkü.
Ama böyle olmaz ki. Şans bile tanımıyor oyun size. Ve çok hızlı koşuyorsunuz. Baksana şu hıza. Yere baktığınızda nedense koşmanız duruyor. Allah! Ses ne lan? Oha! Ve komşu evinize kadar gelebiliyor. Evet. Bunu atlatmak için uyumanız lazım diye biliyorum. Evet. Komşu evinizin içine kadar girebiliyor. Sonra bunu çok saçma buldukları için kaldırdılar bunu yani. Bu ne lan? Ay, ağam bu kovayı nasıl göremiyorum hiçbir yere. Nasıl bir şey? Şuraya girip çekici almam lazım da bir rahat bırakmıyor ki. Heh, aldım çekici. Bak oyunun grafikleri bir tık daha gerçekçi. Açılmadı bu. Nasıl lan? Niye öyle bir şey oldu? Tabii siz insanların evine şey girmeyin. İzinsiz. Kovalayacak ya. Böyle evimize kadar geliyor işte. Pezevenk. Tacizci oluyor lan bu sürümde direkt. Öbür sürümde yani evin önünü geçemiyor ya. Bunda direkt evinize kadar gelebiliyor. Kapıları da açabiliyor. Ha, bunda böyle çıkma gibi bir şey de yok. Ya ben nereden açıyorum? Kafama su dökülüyor. Kafamın üstünde de değil ki yani. Gelmeden şunları açayım. Ay! Elimdeki eşyaları alabiliyormuş. Hayır! Ben bunu unuttum. Ha rüya. Ha bak bu rüya full sürümde de var. Ya lan hide. Okey. Ben açamadım ki kapıyı. Bu nasıl garip oğlum? Ha bunun da şey büyük ihtimalle. Saklanmayı öğretiyor herhalde. Garip yani. Daha garip bir şekilde anlatamazlardı. Arabamız da çok garip yani. Bir ne bileyim. Biz yokuz zaten. Biz hayalet gibiyiz. Bu benim ya garajın kapısını da kapatmış ya. Çekici orada.
Yakalandık, yakalandık gelmeden. Şu koşuya bak ya. Radyonun sesi var mı? Bildiğin Alfa 1'deki çoğu şeyi koymuşlar ki. Full sürme. Şöyle. Eşyamı ver. Heh. Ver abicim eşyamı. Ana yakaladı bizi. Aa ben yokum valla. Bak şimdi ben kapıları kapatacağım, gelecek yine. Baksana. Şu an göremiyor bizi. Bak mesela kapının önüne çıkayım. Gel, normalde geliyor. Yapay zekası bu arada böyle sonsuza kadar bekleyebiliyor yani. Uyumam lazım illa. Ya bekliyor ya da evin içine kadar geliyor pezevenk. Garajın kapısı ama bu yapay zeka biraz daha akıllı. Ya ne bileyim yani. Üst taraflar yok bu arada. Bakacağım mı gelecek mi evin içine kadar? Ne bileyim yani, geliyor normalde. Şunu adama ya anladık ya, bağırıyorsun. Hayır hayır. Bu arada çok yavaş koşuyor. Gelemez herhalde buraya, değil mi? Gelemez ya. Abi bir saklanacağım bir yer yok mu? Ay. Asansörle çıkabiliyor. Asansör var bu oyunda. Ne yapıyorsun lan? Rahat bırak beni. Ya aga sen ne yapıyorsun ya? Bence biz ilk üst kata çıkalım. Çekici falan oğlum bunlar ne? Bunlar ne? Bir de tutturamamış abi gideceğim yerlere. Ben demiştim üst kata kadar gelebiliyor diye. Aa yakaladı. Senin ben ağzını var ya. Cık, yok ya. Abi bizim adam da Hüseyin Bolt'tan hızlı bak. Bu hız ne oğlum? 15 kilometre hızlı falan da geçiyor. 35 kilometre hızlı koşuyor mübarek. Nerede o kamera? Ya sen beni nereden görebiliyorsun? Abi sen orayı nasıl kurdun?
Sen orada mısın? Şaka yapıyorsun. Burada bu arada. Ha, silah almamız lazım. Bak şunu almamız lazım. Burada da matematik işlemi yapabiliyorsunuz. Kapıyı dayamıyoruz. Şimdi matematik işlemi 1 artı 4 5. Ha, kapıyı açmaya çalışıyor da kilitli 5. Vallahi anasını var ya, çok kötü şeyler yaparım. Arkamızı döndüğümüzde atıyorlar bak. Bak. Bak hocanızı koyuyorum buraya. Adam hocanız ayakta duramıyor ki amına koyayım. Hocanızı sikeyim. Bu neyse bir şey. Ayakta dursana karı. Karı ayakta dursana ha. Ya seni öğretmenliğine sokayım. Hepinizi öldürürüm lan. Ya bakıyorum işte. Yanlış mı oğlum? 1 artı 5 4 değil mi? Duvar mı öreceğim amına koyayım buraya? Ne yapacağım ben? Kapıyı açıyor bu arada yavaş yavaş. Aa, Türkiye. Türkiye. Bak oğlum bak sizi var ya çok kötü yaparım ha. Yok oğlum kendinden düşüyor. 1 artı 4. Yanlış cevap mı vereceğiz o zaman? 8. Sen buraya mı açmaya çalışıyorsun 2 saattir? Asansör gelir misin lütfen? Geldi. Ama binmeyeceğim şu an. Matkap var evin içinde, anasını satayım ya. Kilitli. Bir şey olsa asansöre binerim, oldu bitti.
Kamera odası. Hepsini kapattım amına koyayım. Abi izle şimdi lan beni. <gasps> Maymuncuk, maymuncuk, maymuncuk. Maymuncuğu buldum. Bir dakika bu. Hayır, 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 hayır. Elime maymuncuğu kaybedemem. Açtı. Çekiç, çekiç. Kaç. Koş çekici al. Ne çekici? Uyu uyu. Abi sadece çekiç kaldı oyunu bitirmem için. Ya yine ya. Nerede lan bu ha? Ya bir dur be. Bitireceğim oğlum ben bu oyunu. Göt. Nerede ya? Şuradaki kameraya ben nasıl engelleyebilirim? Senin kameranı sikerim orospu çocuğu. Önümü göremiyorum. Oha! Oha! Adam kafama kapan fırlattı anasını satayım. Gelme. Ezik beta. Orospu. Göt. Her şey orospu çocuk. Oraya kutu koyup oraya çıkacağım. Envanterde yer var mı? Oraya çıktı. Açtım. Açıl. Aha! Bitti. Finish. Aha, yakaladı bizi. Oha! Gömdü lan bizi. Oha! Ve arkadaşlar oyun burada bitti. Hep izlediğiniz için teşekkürler. Oyun hata verdi anasını satayım.